Arkadaşlar bugün sizler Kuplay videosundayız.
Spor yapın ve güçlenin.
Evet. Evet arkadaşlar, spor yapın. Siz de güçlenin. Bu kamu spotudur.
Evet, kamu spotu.
Spor yapın. Sabah ve akşam arası spor yapın. Bunlar spor yapıyor bu saatte. Güçleniyorlar.
Akşam.
Siz de yapın.
Arkadaşlar, dünyanın en anormal olmayan sporudur.
Evet.
Bir alete.
Bakın ben de buraya biniyorum.
Yukarı göster akşam.
Akşam.
Bulutları göster, bulutları. Bak bulutlar.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Şaka şaka.
Abone olun. Zil butonunu da açın.
Bunun da kanalı var. Adı neydi seninkinin yine?
Ha? Onun kanalı yok artık.
Var. İkinci hesabım.
Ha evet, var evet.
Seninki çıkıyor.
Benimki Neydi?
Zoom.
Hüseyin Berat arkadaşlara da unuttum.
Yazın Ali Furkan Bozbağ yazın.
Hüseyin Berat.
İlk video yazın.
Siz Oyun bilgisi Hüsnü hocasının çıkıyor zaten.
Evet, oyun bilgisi.
Benimki de. Benimki de Ali Furkan Bozbağ şey yazın.
Hüseyin Berat diye bir Ali Furkan Osuruk.
Yok, Ali Furkan Bozbağ. İlk videom diye yazın.
Ali
Kanalımın
Görüşürüz. Bay bay.